Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman güller elimde kurur. Seni gördüğüm zaman hayat sanki son bulur. Gözlerine bakınca dünyalar benim olur. Susma gönlüm sen söyle. Haydi gönlüm sen söyle Aşkımı sevgiliye Derdimi sevgiliye Haydi söyle Onu nasıl sevdiğimi Haydi söyle Rüyalarda gördüğümü Haydi söyle Uykusuz gecelerimi haydi söyle Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi haydi söyle Rüyalarda gördüğümü haydi söyle Uykusuz gecelerimi haydi söyle Seni gördüğüm zaman beni bir ateş sarar seni gördüğüm zaman yanar yüreğim yanar seni gördüğüm zaman canlanır tüm anlarım seni gördüğüm zaman durur bütün zamanlar sısma gönlüm sen söyle Haydi gönlüm sen söyle Aşkımı sevgiliye Derdimi sevgiliye Haydi söyle Onu nasıl sevdiğimi Haydi söyle Rüyalarda gördüğümü Haydi söyle Uykusuz gecelerimi haydi söyle Haydi söyle Onu nasıl sevdiğimi haydi söyle Rüyalarda gördüğümü haydi söyle Uykusuz gecelerimi haydi söyle